Buradan çöpü buradan at.
Aa, evet. Ben sürüyorum arabayı değil mi? Arabamız manueldi değil mi?
Şey görsün, kameradan dolayı dedim. Arkanı
Tamam.
Aa, Emirhan ne yapıyorsun burada?
Şarkı dinliyorduk.
Aşkım bu kim?
Sen, aa çok özledim seni. İlk sorduğum soru bu.
Ben de.
Ne yapıyorsun olamaz.
Evet ama yanında kız var, benim haberim yok.
Kaç ay? Hayır, o benim çok yakın bir arkadaşım ya.
Ben niye tanımıyorum?
Sen bilmiyor musun? Tanıştırayım seni. Tuna. Tuana. <laughs> Evet.
Memnun oldum.
Mikrofona Tuna.
Aslı. Tanış.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Hep bahsediyor sizden.
Bu kadar çabuk inanma.
Gelsene beraber müzik dinliyorduk.
Olur.
Olur mu? Geç arkamıza hadi.
Tamam.
Demek bu yaşlarda kolay oluyor arkadaşlar anlaşmak.
Gördün mü? İki oldu. Yani şey o anlamında. Arabada bulunan iki kız anlamında.
Ama kızın orada şey yapması gerekiyordu. Yani ben normal kız arkadaşım hani dememesi gerekiyordu. Sen orada kabullenmemen gerekiyordu.
Anlaştık önceden. Anlaştık önceden.
Ama anlaştınız.
Evet. Seni göreceğini biliyorduk.
Tam ben niye arkaya oturuyorum? Ben sevgilinim, benim öne oturmam gerekiyor.
De ben Shotgun.
Reckol, kötü haberi ver.
Ne kötü haberi ya.
Bu ne?
Hayır, ben konuşamam. Ben edebiyat öğretmenliği okuyorum.
Şu an kardeşimi senin elinden, dilinden kurtarmaya çalıştığım için bastım ona. Let's continue in English. <clears throat> Sen İngilizce bilmeyen birisin ya ama yine de ne diyeceksin ona?
İngilizce zamanı.
Söyle söyleyeceğini.
Ya bilmiyorum.
Okay, what would be your first reaction?
Start.
Böyle bir durumda ne dersin?
Oh my God.
Hey babe, relax. Please can you comfortable? Because he is my girlfriend, real best friend.
Tamam, he daha dokunaklı olabilir.
She is my best friend.
Seksizmden dolayı.
We're friends with Ben.
Şimdi ben ne diyeceğim ya?
Kız çok güzel. Bak Büşra hiç sorun yaratmadı yani. Büşra da sorun yaratsaydı sıçmıştık.
That's okay for me.
No, you don't say. Just come. Huh?
Ben öne oturmak istiyorum.
Yeah, really?
Bunu nasıl diyeceğim ben şimdi?
Hayırdır, Amerika'da mı yaşıyoruz ya? Ne güzel hayat.
Ben böyle yaşıyorum Türkiye'de ya.
Emirhan çok iyi ya. Böyleyim abi, çok rahatım. Emirhan bravo. Gerçekten. Sen Çakal beğendin mi Emirhan'ın performansını?
Ben beğendim, ikisini de aldı.
İstersen Reckol'le de arabaya binebiliriz yani.
Çok profesyonel söylüyor ama.
Aslında keşke şey deseydik. Reckol'ün manitası bu.
Aa.
Reckol'ün kız arkadaşını getirdim.
Evet.
Yani şey olarak ya.
Aa, yes, honey, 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 honey.
Reckol gelecek birazdan. Ben de arkadaşımı getirdim.
She's Reckol's
O zaman problem.
Böyle de çıkabilirdin işin içinden.
girlfriend. Yeah.
Yeah.
You can say inshallah.
Melik.
Sude yine sen bak tepki veriyorsun ya. Bu kadar mı? Başka tepki var mı İngilizce?